Leyla Hanım, size Cenk Bey'i getirdim.
Hoş geldiniz.
Şimdi Cenk Bey çok uzun zamandan beridir bir saç dökülmesi problemiyle karşı karşıya.
Hı hı.
Baktığımız zaman ben de hani çok böyle ayaküstü olsa da gördüm. Gerçekten saç ekimi için çok uygun bir aday değil. Çünkü arkadaki verici sahası çok kısıtlı. Cenk, bu arada seni de hemen böyle elinden tuttum buraya getirdim. Leyla Hanım kimdir? Leyla Hanım protez saç uzmanı.
Şimdi dediğiniz gibi zaten saç ekimine uygun değil Cenk Bey'in gördüğüm kadarıyla. Biraz da zayıf arka ve ense. Kendi dilediği gibi, düşlediği gibi bir saç yapacağız.
Şimdi sen bu 20 yıl, 25 yıl içinde bir sürü insanla tanıştın.
Evet.
Bu insanlar sana geldikleri zaman ne gibi dertleri olduğunu söylüyorlar?
Yani daha çok aslında psikolojik olarak çevreden etkilenmek, işte bir toplum arasına girdiği zaman fotoğraf çekilmeme gibi.
Hadi o zaman bence içeri geçelim. <laughs> Buyurun.
Teşekkürler.
O zaman şimdi ölçüm işine geçiyoruz.
Evet.
Başlayalım istersen ama bu arada benim böyle aklıma takılan sorular var. Onları sana sorabilir miyim bu arada?
Tabii, tabii, tabii.
Şimdi mesela biraz önce söyledik hani saç ekimine uygun olmayan hastalarda yapılabilir. Ama mesela benim aklıma hemen başka bir grup geliyor.
Evet.
Mesela kemoterapi nedeniyle saçı dökülen kişiler var, geçici de olsa.
Evet.
Mesela onlar için de uygun bir seçim mi?
Çok çok uygun bir sistem. Çünkü bunlar kemoterapi rahatsızlığı olduğu zaman kişilerin çocukları oluyor. Küçük çocukları, anneleri bunu şey yapmak istemiyor, söylemek istemiyor çocuklar etkilenir diye. Bunu kolayca kullanabiliyor. Hiçbir şekilde çıkarmadan, takmadan kuaföre gidiyormuş gibi gelip hiçbir şekilde saçsız halini görmüyor. Hem bu yüzden hem de bu psikolojik olarak daha rahat atlatabilmek için saç dökülmeden o evreyi geçiriyor hasta aslında. Moral olarak da tabii çok avantajlı bir durum.
Yardımcı olabileceğim bir şey varsa onu bana söyle lütfen.
Yok, tamam, çok teşekkür.
Gerçi sen herhalde bunları tek yapmaya çok alışmışsındır eminim ama.
Evet. Aynen öyle. Şimdi kalıp alacağız.
Yaş sınırlaması var mı? Biraz önce söyledik mesela kemoterapi alan çocuklar da var.
Evet.
Anneler değil.
Evet, anneler var, alopesi hastası var, hiç saç olmayan.
Mesela çocuklar uygulanabilir mi mesela?
Tabii, tabii. Yani 6 yaşından itibaren uygulayabiliriz. Hiç saçı olmayan, doğuştan saçı olmayan çocuklar var. Yani
Veya sonradan mesela hani alopesiler gelişiyor ya, alopesi areata var. Yani bölgesel dökülmeler var.
dökülme var, evet. Yanık lichen planus rahatsızlığı var.
Liken olabilir.
Onlar da hepsini de yapabiliyoruz aslında.
Bir 6 haftalık hazırlama süreci var o zaman.
Evet, 6 haftalık hazırlama sürecinden sonra kişi geliyor ve Açık olan bölgeye uygulama yapıyoruz. Bu yani bölgesel de olabilir. İşte ön tarafta olabilir, yan tarafta yanık bölgeler olmuş olabilir.
Hı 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 hı. Hı hı.
Sadece erkek tipi saç dökülmesi değil yani.
Mesela bak yanık dedin ya.
Evet.
Şimdi yanıkta mesela cilt dokusu bozuluyor sonuçta.
Evet.
Mesela başka bir yerden greftle kapatılmış olabilir.
Evet.
Yanık vakalarında da uygulanabiliyor mu?
Evet, uygulanabiliyor. Yani cansız deri oraya muhtemelen yanık olduktan sonra bir deri yapıyorsunuz.
Başka bir yerden deri getiriyoruz çünkü oraya bazen.
Evet.
Evet.
Ama onu da kullanabiliyoruz. Yani hiçbir şekilde bu ürünlerin medikal olduğu için hiçbir sağlığa yan etkisi yok.
Hı hı. Bir alerjik durumu olmuyor.
Hayır. Hayır, olmuyor.
Rahatlıkla herkes kullanabiliyor o zaman.
Evet, evet.
Protez saçtaki gerçek saç mı?
Gerçek saç. %100 insan saçı.
%100 insan saçı.
Evet.
Mesela rengi nasıl tutturuyorsunuz?
Rengi, örneğin Cenk Bey'in saç numunesi var. Saç numunesini alacağım ben.
Hı hı. Hı hı.
Ama olmayanlar için de renk kartelası var. Renk kartelasından seçiyoruz.
Hı.
İlla kendi saçı olmak zorunda değil. Varsa tercihimiz ama yoksa da mesela evet, tenine uygun renk tespit ediyoruz.
Buradan tenine uygun. Sen şu anda tamamen kalıbı şu anda oluşturuyorsun.
Evet, bu çok önemli bir ayrıntı.
Hı hı.
Çünkü alın çizgisini tespit ettik ve dökülmüş olan kısmının kalıbını aldık.
Hı hı. Hı.
Bizim burada amacımız mevcut olan saçları kullanabilmek. Sadece boş olan kısmının kalıbını almak. Ve şimdi çıkartıyoruz, kalıbını aldık.
Yani şu anda sen tam zaten işaretlemiştin, değil mi?
Hiçbir boş alan yok. Evet, zaten işaretledim. Saçın çıkış yönlerini işaretledim ki ona göre yapabilsinler diye.
Hı hı. Hı hı.
Evet.
O flasterler de böylece kalıbını şeyini korudu, değil mi?
Evet, yani bu hiçbir şekilde bozulmaz bir şey.
Hı hı. Ha.
Hep açtığımızda aynı şey olur.
Şöyle tuttuğumuz zaman öyle mi?
Evet.
Sonuçta bütün her şey buna göre planlanacak. Bu bir kalıp oldu artık.
Evet. Aynen öyle.
Şu ortaya da noktalı çizgilerin birleştiği bir nokta var.
Aynen. Orta, evet. Evet, orası tam tepe noktası.
Tepe noktası. Hı hı.
Aynen öyle.
Böylece saçın dizilimi ona göre mi yapılacak?
Dizilimi ona göre serbest bir ekim yapılacak altyapı üzerinde.
Hı hı.
Tabii bu sadece bir kalıp. Bunun bir de buna bakılarak bir kalıp çıkartılacak.
Bir tane daha üzerinde çalışılacak.
Evet. Evet, şimdi saç numunesini de alacağım Murat Bey.
Hı hı. Çünkü orada olay sadece renk değil, aynı zamanda saç telinin kalınlığı da uyumlu olmalı.
Şurada küçücük bir... Evet. Evet. Burada ne kadar ince bir saça sahip olduğu ve bunu evet bu şekilde buna göre saç yapacaklar.
Hı. Tuttum ben. Bunu nasıl göndereceksin peki şimdi?
Hemen şöyle yapacağım.
Tamam.
Hemen alacağım.
Veriyorum sana.
Bunu kalıbına iliştireceğim.
Hı hı.
Kalıbın içerisine koyacağım ve formuyla birlikte göndereceğim.
Hı hı.
Ve istediği gibi gelecek.
Kaç hafta sürecek bu hazırlık?
Uygulayacağız. 6 hafta sürecek.
6 haftada bitecek. 6 hafta sonra burada tekrar buluşacağız.
Evet, 6 hafta.
Tabii ki.
Evet.
Yerleştireceğiz.
Evet.
Öyle mi? Ve Cenk Bey buradan farklı bir hayatla çıkacak, öyle mi?
Aynen öyle. Evet. 10 yaş gençleşmiş olarak çıkacak buradan.
Orası kesin. O zaman ben de gerçekten çok meraklıyım. 6 hafta boyunca bekleyeceğiz. 6 hafta sonra saç protezi gelecek ve Cenk Bey'in kafasına yerleştireceğiz. Bakalım Cenk Bey'de ne gibi bir değişiklik göreceğiz. Ben de merak ediyorum.
Ben de çok merak ediyorum. İnşallah yakında göreceğiz.
İşte beklenen an geldi.
Evet.
Hoş geldin Cenk.
Hoş bulduk hocam.
Nasıl, heyecanlı mısın?
Vallahi heyecan var.
<laughs> Evet. Aynen.
Ne yapalım? Hadi bir yandan o zaman hızlıca başlayalım.
Uygulama yapalım. Tamam. Hemen. Kafa ölçüsüne birebir aynı ölçü geldi.
Hı hı. Şimdi artık mesela her gün yıkanabilir mi? Yani saçını şampuanlayacak.
Her gün yıkayabilir, her gün yıkayabilir, her gün duşunu alabilir, sporunu yapabilir.
Hı hı.
Ufaklık oluyor bazen, diyor ki bizim ufaklıklar kafama çıkıyor, saçımı çekiyor, çıkar mı diyor mesela.
Evet mesela.
Asla çıkmaz.
Ne diyorsun?
Yani
Deneyebilir miyim? Ha? Müsaade var mı?
Buyurun hocam, müsaade sizin.
tabii ki de.
Bak kaç zaman sonra saça sahip oldun, koparmayayım yani.
Olsun.
Ha?
Ben kefilim Cenk Bey.
Abi yok dur, sen kafayı oynatma.
Tabii ki.
Hiç gelmiyor ya.
Hatta beni de çekiyorsunuz yani olduğum yerden.
<laughs> Evet.
Dur acıtıyorsunuz diyecek şimdi Cenk Bey.
<laughs> Vallahi sen keserken böyle biraz da içim cız etti. <laughs> Hani yazık günah falan, hani o kadar saçı kestik ama güzel ve daha doğal oldu aslına bakarsan kısaltınca.
Kendi saçına daha uygun oldu tabii.
Kesin bitti mi şimdi?
Evet, kesim bitti şimdi.
Hı hı.
Bir de fön yapacağız şimdi.
Vallahi ellerine sağlık gerçekten.
Beğendiniz mi hocam?
Çok güzel oldu. Ya benim beğenmem önemli değil. Önemli olan şimdi Cenk Bey'in ne diyeceği.
Evet.
Merak ediyorum. Onun gözlerinden ben anlıyorum zaten.
Şimdi değişik bir Cenk görüyorum ya.
<laughs> Uzun yıllar önce bıraktığım Cenk'i şurada tekrar buldum falan gibi oldu değil mi?
Beğendiniz mi Cenk Bey? Ve bitti.
Evet.
Valla Cenk Bey, şöyle yürüdüğünüz zaman bugün herhalde kendinize güveniniz artmış olacak yani.
Şimdi mesela yıllardır yapmadığım bir şey yapacağım. Saçlarımı şöyle mümkünse geriye doğru atmaya çalışacağım.
Evet, lütfen.
Bakayım nasıl duruyormuş bak.
Evet.
Hakikaten çok fark ediyor. Saç geliyor insanın eline ya. Deri gelmiyor. O kadar enteresan güzel bir şey ki. Baksana şurada. Evet. Büyük bir heyecan ya. Ne hissediyorum biliyor musunuz? Kendime bir güvenim vardı ama bu misliyle katlandı. Yani şimdi kendimi böyle ayaklarım yerden kesilmiş hissediyorum. Gücüm daha fazlasıyla yenilmeye gelmiş hissediyorum. Ve bir şeye dikkat ettim.
Aynada bir baktım kendime, sanki boyum daha da uzun duruyor. Ve eminim şu anda kızım beni gördüğü zaman çok şaşıracak. Nasrettin Hoca'nın dediği gibi ya kürküm ya ilk işi beni okula çağırmak olacaktır. Baba arkadaşlarıma tanıştırayım seni diye.